Bugünkü atölyemizin konusu tür ve ırk nedir? Safkan yalanı, sosyal darwinizm ve ırkçılık. Şimdi bu konular genel anlamıyla çok fazla karşımıza çıkan meseleler. Hem sosyal hayatta hem kültürel hayatta. Konu bağlamında da anlam olarak da çok bilinmeyen, çok e, karşılığının ne olduğu bilinmediği için de e, herhangi bir şekilde doğruluğu yanlışlığı teyit edilemeyen şeylere dönüşebiliyorlar. Özellikle genç nesilde bu çok fazla kendini gösteriyor. Şimdi ilk başta en temel kavramları çok hızlıca bir açıklamak gerekiyor. Tür nedir? Irk nedir? Bir bunu bilmek gerekiyor ilk başta. Şimdi e, tür aynı gen havuzunda veya birbirine çok yakın gen havuzlarında bulunan ve üreyebilen canlılardır. Yani birlikte üreyebiliyorsa bir canlı, onlar bir türdür ve aynı tür ailesindedir. Aynı türde olan ve birbirinden küçük farklılıklarla ayrılan topluluklara da ırk deniyor. Şimdi bu en temel iki kavram. Biyolojide insanların türünü Latince homo ismiyle e, söylüyorlar ve o ırkı da onun devamında getiriyorlar. Yani tür ve ırk biyolojide ilk önce türün adı yazılır, sonra da o türün e, devamı olan ırkın adı yazılır. E, biz Homo sapiensiz, yani insan türünün sapiens ırkıyız. Bizim gibi çok daha başka ırklar da vardı. E, Florensis, işte e, Rudolfensis, e, Erectus, Habilis gibi çok fazla insan türüne ait ırk vardı. Şu anda Homo sapiens olarak bizler varız dünyada. Şimdi bu ırk meselesini şöyle de görmek gerekiyor. Bütün ırklar birbirlerini devam ettirecek şekilde hani peş peşe sıralanmıyorlar. Dünya tarihinde farklı bölgelerde, farklı coğrafyalarda iç içe de yaşayabiliyorlar. Bunlar üreyebiliyorlar ve beraber farklı türler de yaratabiliyorlar. Birbirlerinin evrimleşmiş hali aslında bu insan ırkları. Modern insana gelene kadar da birbirinden farklı çok fazla insan ırkı var ve bu ırklar da birlikte e, üreyerek yeni ırkları yaratıyorlar. Şimdi türlerin ırklarını ayırt ederken iki tane farklı şeye dikkat ediliyor. Bunlardan bir tanesi e, ekolojik, diğeri de coğrafi farklılık. Ekolojik olarak ırkların ayrılması demek, o türe mensup ırkların yaşadıkları e, habitata göre, beslenme şekillerine ve diğer canlı özelliklere göre e, evrimleşmesi sonucu oluşan farklılık.
Coğrafi farklılıklar ise hani bir türün içindeki ırkları ayrı, ayırırken bir türün coğrafi olarak diğer e, türlerden ayrı kalması, izole kalması sonucunda ortaya çıkan farklılıklar. Bu şekilde ırklar ortaya çıkıyor ve türler içinde e, kendilerini ayırıyorlar. Günümüzün konusuna geçiyorum. Irk ve şey kavramını, ırk ve tür kavramını küçükçe oturttuk. Şimdi bugün yaşadığımız en temel meseleye geliyoruz. Bugün sosyal bilimlerle alakalı bu yapılan çalışmalarla toplum arasında çok ciddi bazı kopukluklar var. Bu kopukluklardan dolayı en çok birbirine karışan şey millet ve ırk kavramı. Yani insanlar millet kavramını ırk yerine, ırk yerine kullandıkları şeyde millet kavramı yerine kullanıp çok büyük bir kafa karışıklığı yaratıyorlar. Şimdi millet, insanlar yerleşik hayata geçtikten sonra şehirler kurarak o şehirde yaşayan insanlara verilen adlardı. Daha sonra bu şehirler devlete dönüştükçe, yani şehir devletler ortaya çıktıktan sonra mevcut devletlerin vatandaşlarına millet deniyor. Yani Türk, e, e, İspanyol, Amerikalı, bu herhangi bir devlete mensup olan insanlar bir millettir. Yani Fransız bir millettir. Bütün milletler de insan türünün sapiens ırkıdır. Bu çok temel bir şey. Yani Fransız ırkı, Türk ırkı diye bir şey bilimsel olarak mümkün olan bir şey değil. Yani doğru bir şey de değil. Peki bu niye böyle oldu? Bu nasıl bu şekilde ortaya çıktı? Şimdi e, öncelikle her şey bilimin daha yeni yeni oluşmaya başladığı dönemde başlıyor. Yani on dokuzuncu yüzyılın ortalarında biyolojidir, sosyal bilimlerdir. Bunlar ilk ortaya çıktığı zamanlarda daha oturmamışlar. Yani ciddi bir şekilde biyoloji nedir, gen nedir, teknoloji daha gelişmediği için bunlar daha yeni yeni oluşuyor. Bu yüzden insanlar ırk kavramını anlamaya çalışırken hem eksik e, yöntemler kullanıyorlardı hem de mevcut hali hazırdaki geleneksel e, düşüncelerini meşrulaştırmaya çalışıyorlardı. Yani hali hazırda ırk bilimi ya da antropoloji e, kültür araştırmaları için kurulmamıştı. Avrupa, e, özellikle Avrupa ülkeleri sömürgeciliklerini meşrulaştırmaya çalışıyorlardı.
Eee, hâlihazırda bilimsel teknikler olmadığı için insanların derilerinin rengine, konuşmalarına, yani ke- kullandıkları dile ve kemik yapılarına bakarak ırk, eee, tahlilleri yapmaya çalışıyorlardı. E, şimdi bu, bu şekilde ilerlerken bir de hâlihazırda bilimsel düşünce sistemi de olmadığı için bu insanlar içinde yaşadıkları toplumun gerçeklik algısına göre şekillendiler ve çok, ııı, daha ırkçı söylemler böyle ortaya çıktı. Hani, devletlerin politikası için bunlar bir araç olarak kullanıldığı için bu şekilde ırkçı şeyler ortaya çıktı. Şimdi, eee, bilimin ve sosyal bilimlerin bilinmediği bu dönemlerdeki ilk, eee, sorgulayışlar, insan ırkı var mı, nereden geliyor gibi sorularda, eee, ilk fosillere bakarak ilk başta Ukrayna ve Rusya coğrafyasında, eee, milattan önce yedi bin beş yüz ile beş bin beş yüzlü yılları arasında yaşayan bir, eee, Hint Avrupalılar ırkını ilk insan varsayıyorlar ve hani böyle olduğunu zannederek de söylemler u- üretmeye çalışıyor. Şimdi Hint Avrupalılar, eee, belli başlı bir coğrafyada başlıyor. Ukrayna ve Rusya sınırlarında başlıyor. Sonra İran, Hindistan ve Avrupa coğrafyasına yayılıyor. bin dokuz yüzlerin ortalarında bu kabilelere kısaca Aryan ırkı deniyor ve o dönemlerde Aryan ırklarının ilk insan olduğunu zanneden çoğu insan diğer ırkları Aryanların deforme olmuş, bozuk hali olduğunu zannediyorlar. Ama aslında öyle bir şey yok. Hani hatta tam tersi, eee, bun çok çok daha eski zamanlardan, eee, Afrika'da insan, eee, kalıntıları ortaya çıkınca bu, ııı, ortadan kalkıyor. Bu teori çöküyor aslında. Atölyenin ilerleyen zamanlarında bunun sebeplerini de konuşacağız. Şimdi bu Aryan ırkı söylemi ve bunun üzerinden dönen, eee, söylemler de ciddi bir şekilde, eee, politika haline geliyor ve Nazi dediğimiz o, ııı, hani Avrupa'da başlayan kitlesel, eee, kıyımlar aslında bu düşüncenin temeliyle başlıyor. Şimdi bu konuştuğumuz, ııı, mesele aslında safkan meselesi, ııı, üzerinden kuruluyor. Yani diyorlar ki safkan diye bir şey var, eee, ve asıl safkan, hani gerçek, eee, insan Aryan ırkı diyorlar. E, şimdi bakıyorsun başka bir sürü insan türü var ama biz bugün bu bilgiye daha ilerleyen zamanlarda ulaşıyoruz. Ha, bu arada, eee, çok daha önceden, eee, Homo sapiens ırkının ne olduğu, na- nasıl ortaya çıktığı aslında araştırılıp bulunuyor birçok yerde ama, eee, şimdi şeyi iyice oturtmamız gerekiyor. Bilim ve toplumsal gerçeklik arasında kopukluk her zaman korkunç derecede var. Yani bugün bile zaten hani Covid on dokuz pandemisi yani bize çok net gösterdi. Yani bilim ve toplumsal gerçeklik arasında hala çok korkunç bir uçurum var ve bilimin ilerleme hızına toplum yetişemiyor. Aynı şey bin dokuz yüzlü yıllarda, yani iletişimin, bilgiye ulaşmanın çok daha sınırlı ve kısıtlı olduğu dönemlerde çok daha, e, farklı boyutlarla hayatımızdaydı. Yani bu Aryan ırkı inancı bir sürü devlet insanını, bilim insanını, yazarı peşinden sürükledi. Ve tam olarak biyolojideki eksikliğin benzeri bir şekilde sosyal bilimlerde de benzer hatalar yapıldı. Sosyal bilimlerin daha yeni yeni kurumlaştığı dönemlerde kültürün ne olduğu, toplumun ne olduğu tam olarak çalışılmadığı dönemlerde, emm, özellikle felsefe akımlarından, yani işlevselcilik akımından etkilenen insanlar, eee, Darwin'in uyumlu olan, güçlü olan hayatta kalır söylemini, eee, sosyal bilimlere uyarlamaya çalıştı. Ve toplumu, toplumsal yapılara faydalı olmayanın, eee, yok olması gerektiği, olmaması gerektiğini düşünen sosyal darwinizm düşüncesi de ortaya çıktı. Yani bu safkan meselesi zaten hali hazırda oluşurken bir de bu sosyal bilimcilerin eksiklikleri, sosyal bilimin gelişmeyişinin sonucu olarak sosyal darwinizm ortaya çıktı. Ve aslında hem sosyal darwinizm hem de bu saf ırk kuramı birleşince ortaya çok korkunç bir şey çıktı. Her ikisi ciddi anlamda bilimden kopuk ve bilimin daha yeterli olmadığı araçlarla oluşmuş şeylerdi. Ve bunlar birleştiği zaman ülk-, dünyada şu anda dahi etkisini çok güçlü bir şekilde gördüğümüz şeyler ortaya çıkıyor. Şimdi ırkçılık ve xenofobi, yani xenofobi yabancı düşmanlığı demek. Tarih boyunca hep vardı. Yani zaten toplumlar kendilerinden olmayan, farklı olandan korkup bunlara karşı bir düşmanlık ürettiler zaten. Yani bu tarih boyunca hep var. Fakat, e, sosyal bilimler ve diğer bilimlerin yarattığı, e, politikalar diyelim, bunun kurumlaşmasını devlet aygıtıyla çok daha büyük tehlikeler ortaya çıkartmasına neden oldu. Şimdi burada en başta konuşmamız gereken konu kültürün kendini yeniden üretmesi ve sosyal psikoloji. Bu en önemli mesele ilk başta. Niye? Çünkü şimdi ırkçılık söylemleri, Aryan kuramı ve sosyal bilimler, hani sosyal Darwinizmi de ortaya çıkartan, ırkçılığı da ortaya çıkartan meseleler çoktan çürütüldü. Bunlar çoktan ortadan kalktı ama hala dirilip dirilip devam ediyorlar. Yani bugünkü Türkiye siyasetini geçtim, dünya siyasetine baktığında ırkçılık diye bir şey var. Ya da hani elimizin altında mesela Google var değil mi? Google'a hani yazarak aslında Fransız kelimesinin, Türk kelimesinin millet olduğu, hani bizim bütün milletlerin bir mil, e, sapiens ırkına a-, şey olan, ait olan insan topluluğu olduğunu filan öğrenmesi bir insanın on dakikasını bile almıyor. Lakin bunu öğrenmek, e, bunu düşünmek yerine ırkçılığı bir araç olarak, bir düşünce sistemi ve bir kültür olarak sürdürmeye devam ediyor insanlar. Bunun bir sürü farklı sebebi var ama en önemli sebebi devletler ve devletlerin politikaları. Şimdi bütün iktidarlar kendi söylemlerini güçlendirmek için belli başlı temel siyaset, e, söylemleri üretirler. Bu siyaset söylemlerinin en temel amaçlarının başında da kendi iktidarını garantiye almak ve insanları kolay kontrol etmek. Dinlerin, milliyetçilik akımlarının, yani bizim soyut olarak, kültürel olarak gördüğümüz birçok yapının temel nedeni toplumu organize etmek. Bu organizasyonun yer yer temel sebebi, e, bir güvenlik kaygısı, e, ve bir yer, bir yerde de düzen sağlama kaygısı. Ama öte yandan bu düzen ve güvenlik meseleleri, e, bahane edilerek yapılan şeylerde durmadan bu nefreti ve, e, düşmanlığı bilim dışı bir şekilde özellikle yeniden üretmek. Hani tamam, bin dokuz yüzlerde doğrudan ırkçılığın kendisi bilimsel bir, e, zemine oturtulmaya çalışılmış. Ama bugün bu da yok. Ve bugün artık evrensel şeyler var değil mi? Evrensel, e, insan hakları üzerinden bir şeyler konuşuluyor. E, genel olarak, e, kültürün kendisi global bir hale geldi. Ama buna rağmen ırkçılık çok güçlü. Ve bunun temelinde de aslında devletlerin ve siyaset üretenlerin bu mekanizması devreye giriyor. Ama tek mesele bu değil. Hani sadece bir kötü var ve bu kötü kötülük üretiyor gibi bir zemin çok sığ bir görüş. Şimdi atölyenin ilk başında konuştuğumuz konuya geleceğim.
Eee, atölyenin başında bilimsel düşünce ile toplum arasındaki kopukluktan bahsettik. Şimdi bir önceki atölyede şeyi mesela çok güzel bir şekilde vurgulamıştık. Geleneksel, e, toplum var, modern toplum var ve postmodern toplum var. Bunu ya da birazcık kabaca anlatmıştım ve daha da üstüne daha detaylı bir şekilde anlatmak gerekiyor ama bu söylediğim üç aşama, e, yine insan ırklarını az önce anlatırken söylediğim gibi biri bitiyor, diğeri başlıyor gibi değil. Bunların hepsi iç içe. Yani bugün geleneksel olan da var bizim hayatımızda, modern olan da var, postmodern olan da var. Bunlar, bu kelimeler sosyal bilimcilerin bir kültürel yapı gördükleri zaman, bir davranışı, bir olayı yorumlamak istedikleri zaman kullandıkları araçlardır. O davranış hangi kültürel koda ait? O davranışın hangi kümede incelenmesi lazım? Bunların cevabını vermek için bu kavramlar kullanılır. Yani bunları mesela şeyi de görüyorum. Kimlik olarak kullanılması normal bir şey değil. Yani bu bir kimlikten öte bunlar bilimsel bir tanımdır. Ee, ve bu da aslında bu konu şu andaki geleceğimiz konuya temas ediyor. Yani bilimsel düşünce ile toplum arasındaki kopukluk, ırkçılığın hem sosyal bilimlerde hem de diğer e, biyolojinin merkeze alındığı bilimlerde çökertilmiş olmasına rağmen, çoktan gerçekliklerinin olmadığı kanıtlanmış olmasına rağmen niye hala devam ediyor? Çünkü bilimsel düşünce çok hızlı ilerliyor. Ve o kadar hızlı ilerliyor ki toplumun kendini yeniden ürettiği o kültürel yapıya temas edemiyor. Ve aradaki kopuklukla eskiden beri ortaya çıkan şeyler tekrar tekrar kendini zombi gibi yeniden üretiyor. Eskiden mistik olanla insanlar gerçekliği algılamaya çalışıyordu. Yani bilim, bilimle, bilimsel olanla bir şeyin cevabını veremeyince insanlar bunu fantastik bilim kurgu öğelerle açıklamaya çalışıyorlardı. İnanç sistemleri ya da saf ırk, ari ırk gibi kavramlar hep bir şeylerin cevabını vermek içindi aslında. Ha, cevabı aranan şeyler her zaman masum şeyler de değil dediğim gibi. Yani antropolog olarak antropolojinin ilk ortaya çıktığı zamanlarda e, cevabını vermeye çalıştıkları şey sömürgecilik meşru mudur? Biz niye sömürgecilik yapmalıyız e, lafının karşılığını vermeye çalıştılar. Ve çok korkunç şeyler çıkarttılar. Yani kültürün daha ne olduğunun bilinmeyişinin etkisi o kadar sert bir şekilde sonuçlandı ki. Yani şey dediler, İşte beyaz tenli olanlar, işte o Aryan ırk söylemini meşrulaştırarak işte beyaz, ııı, tenli olan insanlar böyle iyidir, diğer renklerdeki insanlar şöyle kötüdür diye hatta kategorize de ediyorlar. Şu renkli olanlar şöyledir, bu renkli olanlar böyledir diye kategorize ediyorlar. Bu kültürün biyolojiden kopuk bir şey olduğunun bilinmemesinin sonucu ve bu hâlâ çok güçlü. Hâlâ daha birçok insan, eee, kültürel yapıların, davranışsal ve ahlaksal şeylerin kandan bulaşabildiğini, geçebildiğini zannediyor. Hani hani bu bu cehaletten öte bir şey artık. Neyse. Bu kopukluğun sonuçları hepimizin hayatında var. Bunun için biz bir şey yapabilir miyiz, ne yapmalıyız meselesini konuşmak gerekiyor. Emm, yani tarih boyunca gelenekselle bilim arasında bir çatışma her zaman var. Bu gelenekselle bilim arasındaki çatışma yenilik ve eski, ııı, çatışması diye de okunuyor yer yer. Yeri geldiğinde modern, geleneksel modern çatışması diye de okunuyor. Bilim, din çatışması diye de okunabiliyor. Yani aslında hep var olan bir çatışma dinamiği var ortada. Bunun bir öznesi olunmalı mı? Böyle bir şeye nereden yaklaşılmalı? Bir kere bunun konuşulmak gerekiyor. Bilimsel düşünceyle toplum arasındaki kopukluk bugünkü yaşadığımız en temel problemlerin merkezini oluşturuyor aslında. Ve biz buna karşı ne yapabiliriz? Aslında biz her şeyden öte kendimizi geliştirip bununla alakalı bir şeyler üretebiliriz. Ee, şu anda elimizde korkunç bir imkan var. Yani ben şu anda Twitch'te canlı yayın yaparken hani beraber buluşmak için günler harcayacağım arkadaşlarımla şu anda canlı yayında bağ kuruyorum. Burada kurduğum bağı kayıt, kayıt edip YouTube'a atıyorum ve bundan on sene boyu sonra bile izlenebilecek halde tutuyorum. Bir kere elimizde böyle bir imkan varken bu imkanı en verimli ve en zeki şekilde kullanmamız gerekiyor. Şimdi baktığımızda en büyük problem şu. Marjinal olan, yani postmodernizmin de o bireyselliği yaratmış hali, yani bireysel olanın değerli olduğu şeyi, e, bugün çok yanlış şekilde kodluyor insanlar ve kendi bireyselliğini marjinal olarak görmeye çalışıyorlar. En kopuk olan, en dikkat çeken, en radikal olan şeylerle birey olacağını zanneden insanlar, e, çok daha çoğunlukta olduğu için bugün bu alanları, bu araçları, e, bunun için kullanıyor insanlar.
Yani bir haber, ııı, sitesine girdiğimizde şu işte isimli kişi sosyal bilim anlattı diye bir haber yok. Ya açıp burada ben kıçımı açsam mesela bir anda her yerde izlenecek. Bir yer hemen haber olacak işte Twitch platformunda götünü açtı filan diye. Yani ahlak ve ahlakın inşası öyle bir yapıya büründü ki artık bunun dışına çıkmayı marjinallik olarak, yani hem yapay sahte bir ahlak yaratıyor sistem, hem de bunun dışına çıkıldığı zaman da bir marjinallik alanı yaratıyor. Bireyselliği pekiştirdiğini insanlara kodluyor ve iki taraflı yapay sahte bir gerçekliğin içinde sıkışıyor insanlar. Yani kısacası bu araçları bizim güzelce kullanmamız gerekiyor. Benzer kaygıları, benzer konuları üreten, bunlara ilgi duyan ve bunlarla alakalı bir şeyler yapan insanlarla da güzel dayanışma ağları kurmamız gerekiyor.